Selamünaleyküm arkadaşlar. Bugün sizlerle ev yapımı hamburger yapacağım. Öncelikle ılık suyumuz. Bir bardak ılık suyumuz, bir bardak ılık sütümüz ve bir paket instant mayamızı karıştırıyorum. Öncelikle ekmeğini yapacağım. Şekerini de ilave edeyim, çözülmeye başlasın. Daha sonra sıvı yağımı, sonra iki tane yumurtamı karıştırıyorum ve tuzumu, bir tatlı kaşığı tuzumu ilave edeceğim. Tekrar karıştırıyorum. Ve unlarını bir su bardağı bıraktım. Tahmini altı su bardağı kadar gidiyor. Yine sizinle burada da birlikte koyalım. iki su bardağı koydum. Karıştırmaya devam edeceğim. Tekrar devam ediyorum. Üçüncü su bardağını bıraktım. Hala çok yumuşak. Dördüncü su bardağım. Hamurum toparlanmaya başladı. Artık elimi de kullanabilirim. Ve altıncı su bardağımı koydum. Bundan sonrasını elimle devam edeceğim.
Artık elimle yoğurabilirim. Hamurum biraz daha cıvık. yedinci bardağı ekliyorum. Buradan sonrasını kontrolle ekleyelim. yedi bardağın tamamını da aldı. Yeterli olacaktır. Hamurumun üzerine streç filmle kaplayıp kabarmasını bekliyorum. Bu arada köfte harcını hazırlayacağım. Kaldırıyorum bunu bu şekilde. Hamburgerimizin köftesi için beş yüz gram kıymamız var. Bir tatlı kaşığı tuzdan birazcık eksik arkadaşlar. Şöyle birazcığını aldım. Bir çay kaşığı karabiber. Bir çay kaşığı kekik. Ete kekik çok yakıştığı için. Bir çay kaşığı toz kırmızı biber. Bir yemek kaşığı da ketçap. Bunların hepsini karıştırıyorum. Elimle böyle yuvarlak şekil vererek arkadaşlar yapıyorum. Daha sonra dinlendireceğim bunları yarım saat kadar. Şöyle almamız yeterli olacak. Önce yuvarlayıp şöyle bastırarak şekil verebiliriz. Çok basit. Daha sonra da ısıttığımız tavada pişireceğiz arkalarını. Hamurum kabardı. Hemen havasını almak için unumu döktüm.
Şöyle havasını alacağım. Oldukça çok çıkıyor. on bir eşit parçaya böleceğim arkadaşlar. Büyük olabilir. Büyükleri küçülteceğim. on bir parçaya böldüğüm ekmeklerimi böyle tekrar tepsiye koyuyorum. Tepsi mayası yapacağım arkadaşlar. Aralıklı koyun. Çünkü burada tekrar kabaracak ekmeklerimiz. Üzerine suyla hemen ıslatacağım. Susamla. Şimdilik bu şekilde üzerine bez örtüp yarım saat kadar daha dinlendireceğim. Ekmeklerim mükemmel kabardılar. Üzerlerine hemen su ile ıslatıyorum. Yumuşacık bir ekmek olacak. İsteğe göre de susam. Arkadaşlar ben yakışıyor kullanacağım. Ve önceden ısıttığım iki yüz derecelik fırına pişirmeye gönderiyorum. Tavamı yağladım arkadaşlar. Isıttım hafif. Alt üst pişireceğim bunları, köftelerimi. İki taraflı da pişireceğim. Ekmeğim pişti arkadaşlar. Şöyle göstereyim. O kadar güzel oldular ki ve yumuşacık. Köftem pişti. Ve süsleme zamanı. İsteğe göre süsleyebilirsiniz. İster ketçap kullanabilirsiniz. Ben şöyle bir altına ketçap koyacağım. Köftemi koyacağım. Kaşar, domates ve kıvırcık. Bu şekilde. Bir tanesini kaşarsız yapacağım. Köftem.
Şöyle ve kıvırcığım. Ketçapsız yapacağım dedim diyecektim arkadaşlar. Ve yine hafif bir tanesini ketçap sıkacağım. Ve köftem, kaşarım, domates ve marul. Afiyet olsun.